Korkaktı yüreğim, sustu en güzel anda. Gözlerin bakarken dilim kaldı utangaç sorularda. Bir adım atsam belki cennet uyanacaktı. Ama cesaret köşe bucak saklandı karanlıkta. Aşk dediğin neydi? Bir çığlık belki de içimizde. Bir dokunuş, bir bakış, bir umut gizlice. Ben sustukça sen uzaklaştın adım adım. Her şey göz göre göre yıkıldı ansızın. Gitti o gülüş, gitti o sıcak bahar sesi. Geride bir sonbahar kaldı, iç çekişi. Bitti dedik. Kelimeler yetmedi teselliye. Bir boşluk kazındı her gece sessizliğe. Final böyle oluyormuş meğer. Ne bir veda, ne bir gözyaşı, sadece tükeniş. Aşk korkakta yaşamazmış. Cesaret olmayınca sevda da silinip gidermiş. Silinip gidermiş.